Okulumuz bilişim teknolojileri alanında yazılım geliştirme dalı bulunmaktadır. Alanımız içeriğinde dokuzuncu sınıflarda on bir saat, onuncu sınıfta on dört saat, on birinci sınıfta on yedi saat ve on ikinci sınıflarda yirmi dört saat meslek dersleri bulunmaktadır. Ayrıca on ikinci sınıflarda üç günlük staj eğitimi işyerlerinde yapılmaktadır. Alanımızda üç tane bilgisayar laboratuvarı ve bir tane bilgisayar atölyesi bulunmaktadır. Laboratuvarlar öğretmen bilgisayarı ile birlikte yirmi tane bilgisayardan oluşmaktadır. Derslerimiz ağırlıklı olarak yazılım, kodlama ve oyun programlama üzerinedir. Bilişim teknolojileri alanı mezun olan öğrencilerimizin kendi alanlarında tercih yaptıklarında ek puan alarak ön lisans ve lisans programlarına yerleşebilmektedir. Teknoloji fakültelerini tercih ettiklerinde ise kendilerine ayrılan kontenjan dahilinde mühendislik bölümünde okuyabilmektedirler.